Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma psikolojisinden bahsedeceğim. Ama boşanma psikolojisini hem avukat hem de müvekkil açısından değerlendireceğim. Şimdi tabii ki de boşanma sürecini yaşayan müvekkil açısından aşama aşama psikolojik süreçten kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi birincisi, evlilik bitiyor. Artık kurulan o belli beklenen menfaat ve evlilik birliğine dair menfaatlerin yıkıldığı bir sürece giriliyor. Bu boşanma sürecinden tabii ki de farkında olan eş, yani boşanma sürecine girdikten sonra artık hangi yola gideceğini karar veriyor eşlerden birisi veya her ikisi. Anlaşmalı boşanma mı olacak, çekişmeli boşanma mı olacak? Tabii ki de kimse boşanmak için evlenmiyor. Kimse evliliğini bitireceğini düşünerek o düğünleri yapmıyor ya da çocuk sahibi olmuyor. Ama maalesef belli bir uyumsuzluk ya da evlilik birliğinden gelen yükümlülüklerin yerine getirilmemesi nedeniyle yuvaların yıkılması ya da çocuklar ve eşler açısından daha iyi bir yol olacak boşanma tercih edilebilir. Bunun tercih edilmesi, daha doğrusu boşanma konusunun devreye girmesiyle eşlerden birisinin veya her ikisinin de üslubu aslında ortaya çıkıyor. Çünkü boşanma psikolojisinin vurduğu seçilecek yol, tercih edilecek yol da gündeme geliyor. Taraflardan birisi boşanmak istemiyorsa çekişmeli boşanmaya gidilebiliyor ve evlilik birliğinin artık devamında hukuki yarar olmadığı diğer eşe ispatlamak kalıyor. Diğer yönden eğer iki taraf da boşanmak istiyor ama boşanmaya bağlı olan velayet, tazminat gibi konularda taraflar anlaşamıyorsa yine aynı şekilde çekişmeli ya da iki tarafta boşanma ve boşanmanın ferileri konusunda anlaşıp dengeyi kurmuşsa da anlaşmalı boşanma olarak gidiyor. Bu yolda çekişmeli ve anlaşmalı olarak olumlu olumsuz değerlendirmem olmayacak. Çünkü her ne kadar çekişmeli boşanma davası uzun sürse de bu davanın uzun sürmesinin nedeni evlilik birliğinden doğan hakların elde edilememesi veya evliliğin bitiminde aynı kanaatte olmamasından kaynaklı olabilir. O yüzden boşanma psikolojisinin mutlaka çekişmeli veya anlaşmalı boşanma tercihine etki etmemesine dikkat etmekte fayda var. Bir an evvel bitsin, bir an evvel bu evliliği bitireyim, yeter ki işte tamamen bağım kopsun diyerek bazı haklardan feragat etmek, ileriye dönük haklardan da feragat etmek. Yani geçmişe dönüp baktığınızda tekrardan isteyemeyeceğiniz, tekrardan talepte bulunamayacağınız haklardan feragat etmek demektir. Yani ömür boyu o çizgiyi çekmek demektir.
O yüzden psikolojinin bu gibi kararlarda, alınacak kararlarda etkilememesine, sizi esir almamasına dikkat etmek lazım. O yüzden avukat açısından anlatmayı bu videoda daha uygun gördüm. Çünkü avukat müvekkili gibi duygusal olaya yaklaşmayacak, dosyayla kendisini özdeşleştirmeyecek ve bazı hukuk dışı taleplerin karşılığını kendisinde bulunmayacağını izah edecektir. Donuna kadar alalım, derisini yüzelim, mahvedelim, onu pişman edelim gibi taleplerin bulunması bir avukat muhatabı değildir bu konuda. Avukat teknik olarak bakacaktır tabii ki de konuya. Ki teknik olarak bakması da inanın müvekkil açısından daha yerinde olacaktır. Çünkü sizinle ağlayıp tabii ki de sizinle bir duygusal bağ kurabilir. Sizinle bu konuda destek ve vekille temsil edeceğiniz yönünde dosyanıza çalışacağınız garanti, dosyanıza çalışacağına dair garanti ve taahhütte bulunabilir. Ama sizin gibi duygusal yaklaşıp merak etme bir kuruş bırakmayacağım onda, sen merak etme mahvedeceğim onu gibi biz kiralık katil değiliz. Ya da biz bu konularda hukuk dışı yollarla yapan ve dava dışı işlemler yapan kişiler değiliz. Bizler hukuk fakültesi mezunuyuz ve uygulamada biliyorsunuz artık boşanma davaları ayrı bir konu, derya deniz bir konu ve özellikle boşanma davalarında nelerin talep edileceği, nelerin talep edilemeyeceği konusunda, neyin olup neyin olamayacağı konusunda teknik olarak bilgilendiren ve bu konuda da taleplerinizi, hakkınızı sonuna kadar arayacak olan vekildir. Bu nedenle avukat psikolojisiyle müvekkil psikoloji arasındaki denge ve ikisinin iki tarafında bu konudaki tutumları tabii ki de farklı olacaktır. Tazminat hakkı alabilir miyim ya da tazminat alabilir miyim? Kusurlu değilsen, az kusurluysan alabilirsin. Ya da karşı tarafın kusurunu ispatlarsak alabilirsin. Ama tabii ki de avukat bu yolda garanti veremez. Boşanma psikolojisine değinmemin nedeni de bu zaten. Yani ben evet çok üzgünüm, hayal kırıklığına uğruyorum. Bir evliliğim bitiyor, çocuklarımla birlikte ömür boyu eşimle aynı evde yaşayacağımı düşünüyordum ama tam tersi oldu. Ya da hiç böyle düşünmüyordum. Boşanmayla da menfaatlerim zedeleniyor deyip aslında her şeyin farkına varıp süreci yönetmek en, en ama en doğru yoldur. Gerek çekişmeli, gerek anlaşmalı. O yüzden duyguların esiri olmamak, farkındalık öncesi ne yapılması gerektiğine dair çizilecek yolda bir avukatla ilerlerken nelerin olup nelerin olamayacağı, doğaüstü ya da dava dışındaki taleplerinde avukat tarafından karşılanmayacağı bilinmelidir. Burada avukat müvekkil ilişkisinde şu da önemli psikolojik olarak. Eğer ki avukat davayı açacak olan kişi yani taleplerinizin karşılığı olmayacağı, yarın bir gün bu talepte bulunursak dava reddedilir ya da böyle bir beyanda bulunursak hakime ispatlayamayız gibi yönlendirmede duygusal ve psikolojik sürece girilmemesinde fayda var. Evet, boşanma psikolojisinden biraz bahsetmek istedim. Hem avukat hem de müvekkil açısından. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.